Resulullah kendi hayatında bazı şeyleri karar vermek suretiyle helal ve haram kılma eylemini gerçekleştiriyordu. Bir örnek verelim mesela. Allahu Teala'nın eleştirdiği bir davranıştan bunu çıkarıyoruz biz. Resulullah her gün eşlerini dolaşıyor. Hangi eşinin yanında kalacaksa yatsı namazından sonra onun yanına gidiyor, orada kalıyor. Hazreti Zeynep'e bir yerden bal gelmiş. Resulullah kendi yanında kaldığında bal şerbeti ikram ediyordur mutlaka. Ama dolaşırken onun odasına geldiğinde Resulullah bal şerbeti sunuyor Zeynep annemiz tarafından kendisine ve içiyor. Hazreti Ayşe bunu gözlemliyor. Diyelim ki işte Sevde'nin odasında beş dakika kaldı. İşte Safiye veya öbür eşlerinin odalarında beşer dakika kaldı da Hazreti Zeynep'in odasında on beş dakika kaldı. Bu kafasına takılıyor. Niye orada on beş dakika kalıyor? Kadınsı duygular tabii. Kıskançlık duygusu diyebiliriz. Soruyor, araştırıyor, bakıyor ki Hazreti Peygamber orada bal şerbeti içiyormuş. Şimdi diğer kadınları örgütlüyor. Diyor ki Hazreti Peygamber'in eşleri, annelerimizi, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam işte Zeynep'in yanından çıkıp size geldiği zaman deyin ki ya Resulallah megafir kokuyorsun deyin. Megafir ne? Bir ot, sarımsak gibi kokusu olan bir ot. Kadınlar böyle söylüyorlar. Hazreti Ayşe'ye geldiğinde de böyle söylüyor tabii. Sonra diyor ki Resulullah Efendimiz ben diyor sarımsak falan yemedim diyor. Sadece Zeynep bana diyor bal özedi, şerbet yaptı, ondan içtim. Ha diyor Hazreti Ayşe bak kadına, annemize. O zaman arılar diyor megafir otundan otlayarak bal yapmışlar diyor. Onun için sarımsak gibi kokuyor diyor. Resulullah da diyor ki bir daha bal şerbeti içmeyeceğim diyor. Bak bunu bana kendime haram kıldım falan demiyor yani. Allah Azze ve Celle bunu Kur'an'da eleştiriyor. Sana helal olan bir şeyi sırf eşlerinin rızasını kazanmak için nasıl kendine haram kılarsın diyor Allah. Demek ki Resulullah gündelik uygulamalarında kendisine sınırlar koyuyormuş yani. Veya sahabeden bazı insanları yaptıkları uygulamalara bakıyoruz. Onlar da kendilerine hayatta sınırlamalar getirmişler. Biz de yapmıyor muyuz yani sonuçta? Helal olan bazı şeyleri kendimize yasaklıyoruz, diyet yapıyoruz falan filan diye, değil mi? Bunlar da aslında helal olan bir şeyi haram kılmak, yasaklamak yani. O an için kendinizi onunla sınırlıyorsunuz. Bu tür uygulamaları hayatta hep yapıyoruz yani. Dolayısıyla Resulullah böyle bir şey yaptığında Allah Azze ve Celle onu uyarıyor. Sadece eşlerinin rızasını kazanmak için kendine helal olan bir şeyi yasaklayamazsın kendine. Demek ki Resulullah kendi hayatında birebir yaşadığı olaylara baktığınızda kendisi için bazı sınırlamalar koymuş. Mesela sahabilerden bir tanesi gelmiş demiş ki ya Resulallah ben kendime et yemeyi yasakladım demiş. Niye demiş? Çünkü çok et yediğim zaman cinsel arzularımı artırıyor demiş. O yüzden et yemeyi kendime yasakladım demiş. İnsanlar hayatlarında böyle şeyler yapmaz mı? Bu işte helal ve haram belirleme değil midir? Evet, aynen öyledir. Karar verdim diye biz cümle kullanmıyor muyuz hayatımızın içinde? İçtihad ettim demek yani. Karar verdim, bu konuda düşündüm, içtihad ettim ve bu Sonucu çıkardım, uygulama böyle bundan sonra demiyor muyuz? Diyoruz. Onun için Kur'an'ı ya da kavramları hayatın içinden çıkarıp bir kenara koyup orada bir alan içerisinde onlarla iştigal etmek Kur'an'ı hayattan soyutlamaktır. Bu sebeple yani yapılan işin sonuçta hangi anlama geleceğini ve bu işin yapılmasından nasıl bir yanlış çıkacağını veya doğru çıkacağını kestirerek işi yapmak her zaman için doğru olandır.